Estağfurullah, bozuluyor. Heves merhabalar.
Merhaba, ne haber?
İyi, neredesin?
İyi, iyi gördüm. Yan odadayım şu anda.
Allah'tan takside değilsin çok şükür. <laughs>
Yok. Bugün yorgunum, çıkmadım hiç.
Çok çok şükür. Ne yapıyorsun?
Evde oturmaca sen?
Evdeyim ben de. Şimdi dünle alakalı çok fazla dedikodu var. Bir düne araba geldi yazıyor herkes aşağıya ya. Nasıl? Ha, araba mı attı biri? Ben de hevesi alınca kapıya araba geldi sandım.
Taksi geldi.
Kim attı arabayı?
Aha.
Göremedim ki ben daha. Özkan yedek hesap mı? Özkan, Özkan Bey. Çok teşekkür ederim. Özkan yedek hesap.
Özkan bugün çok çalıştı, çok.
Özkan helal olsun vallahi kimse. Özkan. Kerhaneciler abi okey. Taksi geldi diyoruz. Özkan çok teşekkürler. Şimdi Heves'cim.
Evet.
E, dünle alakalı çok fazla ben konuşabilir miyim önce biraz?
Tabii dinliyorum.
Şimdi dünle alakalı çok fazla dedikodu var. üç dört tane mesaj geldi bana. Bir, e, senin gitmediğini, içeride ben, babam, Mehmet Resul ve Mert'le kaldığını iddia ediyorlar. Bu asla böyle bir şey yok. Çok kötü bir ifşa bu. Bir dakika konuşmak istiyorum. İki, e, annemin uyandığını ve küçük bir isteme töreni olduğunu iddia ediyorlar. Bu da yalan. E, evet. Bunların hepsini açık. Üç, o, bugün sen Serbest Hoca ile yayında e, Onur Patlıcan diye bağırdın. Serbest Hoca da <laughs> Patlıcan Onur için vurun gelsin diye bağırdı. Bu üç iddia ile alakalı.
Aa,
Üçüncüsü işime geliyor bu arada. Bu üç iddia ile alakalı e, yaptığın ve söylediğin her şeyin lütfen şaka olduğunu.
anlatayım mı? Bir şey söyledim. Bak ilkini zaten herkes gördü. Direkt evime geldim.
Aynen.
Canlı yayın açtım.
Evet.
İkincisi o, orada ben yoktum artık ne olduysa.
Çok şükür. Nasıl yani? Nerede ne olduysa?
İsteme falan oldu diyorsun ya.
Hayır öyle bir şey olmadı. İddia bu anlamında söylüyorum.
Ondan sonra üçüncüsü de evet doğru. Ben hani seni savunmak için öyle söyledim ama bil, yani bil, bil, bilmiyorum da hiçbir şey.
Sen, sen dün beni görür görmez Onur sen çok uzunmuşsun dedin. İlk lafın oydu.
Aynen uzunmuşsun. O kadar yani başka bir şey yok.
Sonra beraber yayın yaptık. Değil mi? Heves, e, Hevesçim. Sonra Mehmet Resul seni nereye götürdü?
Beni şeye eve bıraktı.
Arabada ne konuştunuz? Doğru söyle.
Konuşmaya fırsat olmadı valla. Senin yayınını açtı. Öyle güldük.
Ha ben de ne diyor diyorum, konuşmaya <laughs> fırsat olmadı direkt. Ha.
<chuckles> Konuşmaya fırsat olmadı yok. Sen zaten bayağı bir laflar saydırdın arkamdan duydum.
Peki. Ne saydırdım? Ne saydırmışım?
Yok dedemin ayakları, ayakkabıları, terlikleri falan.
Anlamadım, ben gelmeden bunları
Hayır dedem değil. Bak bir dakika Heves. Şöyle bir şey oldu, onu sana söyleyeyim. Yanlış anlama. Ee, sen eve geldiğinde babamın terlikleri sana tam oldu diye şaka yapmıştım. Olabilecek bir şey bu. Ben senin yanında biraz küçük kaldım çünkü.
Bu bir komploydu bence. Sen bilerek o terlikleri verdin.
Hayır tam. <laughs> Hayır o sırada sen eve girdiğinde o vardı orada. O da tam oldu yani.
Ay teşekkür Özellikle dedin ki ayakkabılarını çıkar çıkar dedin değil mi?
Şimdi bak herkes yenge yazıyor. Aramızda bir şey yok hevesli arkadaşlar. Lütfen.
Yenge Nil olmuyor mu? Nil.
Hayır Nil'le de aramda bir şey yok.
<chuckles>
Asla. Nil'le yani dün çok enteresan bir geceydi. Sen benim evimde, Mehmet Resul yanımda, Nil Ulusoy canlı yayında karşımda sana su döktük. Farkında mısın dün?
Hala ıslak kıyafetim.
Farkında mısın?
Farkındayım. Biril.
Özkan Bey çok teşekkür ediyorum bu arada sana tekrar tekrar. Evet. Hala mı ıslak kıyafetin?
Hımm.
Heves peki dünden sonra hayatında ne değişti?
Dünden sonra, eee
Kaç kişi aradı seni?
Kimse aramadı ama bayağı bir takipçi geldi mesela.
Mesaj gelmedi mi hiç özelden?
Özelden bakmıyorum ki.
Peki dün beni gördüğünde benden bir hoşlantı gibi bir şey oldu mu? Doğru söyle.
Seni taksiye indirmek istedim.
Evet. Doğru söyle ya.
Şaka yapıyorum. Ya hoşsun canım ama şey değil, hani ben sana asla öyle bir sapkınlık falan yapmam. Her şey karşılıklı yani. Eğer bi birinin birine karşı hissi varsa öyle olur ama sonradan kanka olduk zaten.
Ben şimdi mesela desem ki Heves gel taksiye gidelim. Gelir misin benimle?
<chuckles> Artık gelmem canım. Çünkü biliyorum sen
Aynen. Teşekkür ederim.
oynayacağını biliyorum yani.
Sağ olun. Ama buna üzülmüş gibisin. Evde Müslüm dinlemiyorsun inşallah.
Üzüldüm.
Yemin et.
Bugün yok bir şeyim. İyiyim şu anda.
Ciddi mi söylüyorsun Heves?
Evet.
Benle birlikte olamadığına üzüldüm diyor Mert.
Hımm.
Heves. Yani e, sen de çok hoş birisin tabii şimdi. Allah var ama ne yazık ki yani işte biliyorsun şartları.
Teşekkür ederim. Kaldık ha?
Efendim?
Taksicilere mi kaldım?
Estağfurullah. Yani o tercih meselesi tabii ki. Ben bir şey diyemem ona ama yani ben yani anlatabiliyor muyum benim durumumu size?
Heves Hanım.
Evet, farkındayım her şeyin.
Size faydası oldu ama önemli olan o. Size fayda sağlamak önemli olan.
Teşekkür ederim. Evet, evet, iyi oldu.
Benden bir isteğiniz var mı başka?
Hayır, senin?
Hayır hayır yok. <laughs> Mert bir şey istiyor mu? He? Niye götüne bakmayı biliyordun evden aşağı giderken İbne? Bütün şey camdan aşağı bile baktın.
Yukarı çıkarken de diyorum ki sen öne geç, arkamdan geliyordu.
Yemin et. Evin kapısını nasıl bulacak? Gerçekten öyle mi yaptı?
Ne?
Gerçekten yaptı mı bunu?
Sen öne geç dedim, evet.
O dedi o da öne geç diye.
Ne?
O bana dedi öne geç.
Sen arkadan mı yürüdün?
Hayır, yan yana yürüyoruz.
Sen merdivenlerden çıkarken Mert arkanda mıydı?
<chuckles> Evet.
Kapıya gelene kadar.
Tabii, sanki evi biliyorum da.
Sanki evi biliyor anasını satayım. Şerefsiz. Hakkını helal et Heves. Çok bakmıştır.
<unintelligible>
İnşallah foto falan atmadı. Arkacı Mert yazıyorlar bak.
Röntgenci.
Peki Heves. Öpüyorum o zaman seni.
Ben de öptüm, iyi geceler.
Hadi kendine iyi bak. Behlül Mert yazmış bir.
Baybay.
Allah kahretsin.